Kurbanın mahiyetini unutmuş insanlar Ciritçi Abdullah. Zannediyorlar ki onların kanları, etleri, derileri Allah'a ulaşıyor. Seni Yaradan'a yakınlaştırmayan kurban, kurban mıdır Ciritçi Abdullah?
Ya Allah!
Pehlivanımız geldi, alıp gideceğim.
Senin pehlivanın varsa benim de pehlivanım var.
Delikanlı sen şöyle ortaya gel bakayım.
Ne diyorsun Veysel, sen ne demek kurbanlıklar çalındı?
Ne diyorsun Cemile bacı sen?
Başkanıma söylemem lazım.
Anam, amcaoğlu vallahi de billahi de oradalar ha.
Bizim çok iyi bir plan yapmamız lazım.
Kederli yetiştirme yurdundan geliyoruz diyoruz. Ramazan Kaya, mimarım.
Şuradaki hayvanlar da galiba sizin.
Aman mor koyun neler gelir yavrum dağları deler.
Ne yapacağız amcaoğlu?
Gönül Dağı Kurban 2 televizyonda ilk kez Cumartesi günü TRT1'de.